Sen bilemezsin geceyi Geceleri sokak lambalarının altında oturan yalnızlıkları Kaç gece sana dağlardan şarkılarını yolladı rüzgarlar Sen kaç geceye dost oldun Kaç saat dayanabildin ona Kırıldığın yerde uykuya mı daldın hep Sen bilemezsin sen bilemezsin yalnızlığı Hiç ses duymadın bir yalnızlık yaşadın Sen kaç yalnızlığa dost oldun Kaç saat dayanabildin ona Yüzüne kaç kapı kapatıp Kaçtın yalnızlıklarından Sen bilemezsin ağlamayı Gözlerinin dolduğu anları Ağlamaktan mı sayıyorsun hala? Sen kaç kez bir başına ağladın? Kaç saat dayanabildin gözyaşlarına? Ellerinle yüzünü kapatıp Kendinden mi sakladın hıçkırıklarını? Sen bilemezsin içmeyi Şişenin dibini bulduğun an mıdır sana göre içmek? Sen kaç kez şarabın tadında Buruk şarkılar söyledin Kaç saat dayanabildin sarhoşluğuna Kadehimi aklındakilerle mi Yoksa yüreğindekilerle mi içtin Sen bilemezsin sevmeyi Sevgi dediğin sadece Seni sevenlerini sevmek Kaç vakit ayırabildim sevmeye Sadece severek kaç vakit dayanabildin İçinde öldürdüğün sevgilerin sahipleri nerede? Kaç kalpten ceketini alıp çıktın? Şimdiye tek...